İşte evren hakkında bilmediğiniz 5 gerçek. Bize en yakın bulunan yıldız sistemi 4 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan Proxima Centauri'dir ve elimizdeki mevcut en gelişmiş teknoloji ile bile ulaşılması ortalama 80 bin yıl sürer. Mars'ta bulunan Olympus Dağı yaklaşık 26 kilometre uzunluğuyla dünyanın en büyük dağı olan Everest'ten 3 kat daha uzun olmak üzere Güneş sistemimizdeki en yüksek dağdır. 2011 yılında Amerikalı gökbilimciler tarafından dünyadan 12 milyar ışık yılı uzaklıkta bulunan bir kuasarın çevresinde dünyadaki okyanuslarda bulunan toplam suyun 12 katrilyon katına denk gelen su buharı keşfedildi. 2019'da Event Horizon Teleskobu ilk defa bir kara deliğin görüntüsünü yakaladı. İşte ekranda gördüğünüz bu kara delik Messier 87 galaksisinin merkezinde bulunuyor. NASA'ya göre 2022 yılında yapılan açıklamada 1977'de uzaya fırlatılan Voyager 1 uzay aracının Güneş sistemimizden çıkması 28 bin yıl kadar sürebilir. Daha fazla uzay videoları için beni takip etmeyi unutma.